Göster.
Hayır, bak bunu bana devlet verdi hepsini.
Niye verdi?
Sakatım, engelliyim de ondan.
Abi devlet sana euro veriyor mu?
Engellisin. E, tamam verir.
Engel, ben çevirdim biraz.
Euro...
Dilenme diye veriyor, verecek. Tabii o zaman niye engelliye maaş ver?
Peki engelli maaşı ne kadar?
Ben engelli maaşımı iki bin lira.
Peki iki bin liraysa orada iki tane yüz euro var, nasıl alıyor?
Euro yok orada, sterlin var.
İyi bak.
Ters.
iki bin liraysa orada iki bin liradan fazla var, nasıl oluyor?
Kardeşim ben de emekliyim. Ben de emekliyim ama cebimde para var.
Ben sana bir soru sorsam bana cevap verebilir misin?
Veririm söyle.
Veremezsin kesinlikle.
Niye veremem? Yaş kaç senin?
Verirsen ben sana bunları vereceğim şimdi. Söz burada.
Tamam söyle. Tamam söyle.
Tamam mı? Sen de bana cebindekileri vereceksin.
Ya niye vereyim ben sana cebimde? Ben keriz miyim?
Veremem. Ben vereceğim o gözden çıkarttım bak altı yedi milyarı
E sen kerizsen ben ne yapayım?
Abi soruyu sor, bırak şimdi uğraştırma bizi.
gözden çıkarttım.
Sor sorunu.
Hak ehlini nasıl bulursun?
Neyi?
Hak ehlini nasıl bulursun?
Hak ehli ne ya?
Ha, iyi adamı doğru adamı nasıl bulursun?
Doğru adam namuslu, dürüst olur. O kadar.
Hayır veremezsin. Ben sana söyleyeyim.
Ha, neymiş? Ne?
Varsa varsa bile söylesem yoksa ben vereyim cevabını.
Hak ehli ne kardeşim bana?
Sen ben, hak ehlini doğru insanı yani nasıl bulursun?
Ne? Hak ehli. E doğru, ben doğru insanım. Var mı bir diyeceğim?
Bula, var, var tabii.
Ne diyeceksin?
Bak şimdi İmam-ı Şafii bilir misin?
Ya Şafii bir e ne oldu?
Büyük evliya.
Abi sen ekonomiye gel, bırak İmam-ı Şafii şimdi.
Kadiri tarikatı Şafiler.
Hak ehli, hak ehlini
E söyle bana.
Abi ekonomiye gelelim, ekonomiye.
bulmak istiyorsan şeytanın oklarını takip et bulursun. Reis, şeytanın oklarını ta- altı ok var ya şeytanın oku.
Ne şeytanı ya? Herkes şeytan burada ya. Herkes şeytan hemşerim.
Onu takip et altı oku o şeytan.
Herkes şeytan.
O da reisi kovalıyor. Demek ki doğru, reis doğru adam.
Ne reisi ya?
Ben evliyanın sözünü söylüyorum. Sen daha ne konuşuyorsun be?
Ne evliya? Benden iyi mi evliya olacaksın sen?
Abi senin geçimin nasıl?
He?
Abi, abi
Evliyadan bahsediyorum hemşerim.
Benim adım Abdülkerim.
boş ver.
Tamam mı?
Geçimin nasıl? Geçimin nasıl abi?
Abi.
Şeytanın okunu takip et doğru.
Geçimin nasıl? Abi geçimin nasıl?
Ne şeytanı ya? Herkes şeytan kardeşim.
Abi senin geçimin, senin ekonomin nasıl abi?
Benim ekonomi, ben rahatım kardeşim.
Ama fakir fukaraya ne diyorsun?
Fakir fukara sürünsün diyorum abi. Niye? Niye ama?
Niye?
Oy versinler abi, seçsinler. Dürüst adamı seçsinler, bulsunlar. Gidip de yirmi senedir yönetiyor adam. Ben şimdi oyumu yine reise vereceğim. Niye?
Ama Cumhur İttifaklar Cumhur İttifaklar Cumhur İttifaklar reisi dünya lideri yaptı.
Daha çok sürünsün diye. Oha. Ya dünya lideri olmaz da o ayrı da. Şimdi ben sana söyleyeyim yani reise oy vereceğim ki biraz daha sürünsün bu ülke. Daha da batsın da anlasınlar diye. Anladın mı?
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben ikisine de vermeyeceğim. Çünkü niye? yirmi yıldır bir taraf yönetiyor. Bir yıl, yirmi yılda bir taraf hep muhalefette.
Evet.
Ben yeni bir yüz olsun diye Sinan Oğan'a vereceğim. Yani ikinci turda da gerekse kullanmayacağım yani. Eğer ki yani ben de tepkimi bu şekilde gösteriyorum.
Seni bu, bu kullanmaması sebebi ne, itme sebebi ne mesela?
Yani şimdi milleti iki tane kişinin önüne koyuyorlar. Birisi yok yani Amerika gibi olmuş yani Cumhuriyetçiler ve Demokratlar. Yani illa bir tarafa vereceksin diye sanki millete diretiyorlar. Vermek zorunda değil.
Ama Cumhur İttifakı'na kullanırsan milliyetçi vatansever oluyorsun. Millet İttifakı'na da kullanırsan maalesef hain oluyorsun. Buna ne diyorsun?
Öyle bir şey yok. Şu anda ülkemizde mesela baktığın zaman milliyetçilik sadece bir parti.
Mesela Hüdapar'ın olduğu bir Hüdapar'ın olduğu bir Cumhur İttifakı'nda Millet İttifakı'nda e, H D P var. Mesela H D P'nin de toplam çoluk çocuk sayısını yaparsan yirmi milyon civarı yapıyor. Şimdi e, Cumhur Millet İttifakı bünyesine aldı diye şimdi komple yirmi milyon insan terörist mi sence?
Bence Millet İttifakı'na girdi diye kimse terörist değil. Terörist dağa çıkan, dağdakileri destekleyen, onlara para gönderen, onlara seçim yardımı yaptıran, e, cebindeki maaşından kesip onlara gönderen kişiler terörist. Onun dışında adam iradesinde belki kendine yakın görmüş, oy veriyor. Oy veriyor diye bu adam terörist mi oluyor? Yarın geçen işte e, Cumhurba hangi anayasa seçiminde de H D P AK Parti'yi destekledi. Şimdi gene AK, AK Parti terörist mi oldu? Yani baktığın zaman şimdi bu göreceğe göre değişir ama bence oy veriyor diye terörist değildir yani. Değildir yani. Şu an
İdam teklifi gelse onaylar mısın?
Onaylarım.
O zaman bravo sana.
Niye bravo?
Ama C H P onaylamaz çünkü başına geleceği biliyor da ondan. Vatan haini çünkü Hazreti Ali diyor ki her şeyi affedin ama vatan haini affetmeyin.
Neyi?
İşte her şeyi affedin ama vatan haini affetmeyin diyor. Hazreti Ali söylüyor.
Vatan haini devletin görevini
Peki ben de sana bir şey söyleyeyim. Gel buraya gel.
C H P bunu onaylayacak adamsa eğer.
Ben de sana bir soru sorayım. Ee, Millet İttifakı, Millet İttifakı Sinan Ateş olayında, Sinan Ateş olayında artı İstiklal'deki canlı bombada araştırmaya sunduğu zaman komisyon niye ret verdi Cumhur İttifakı?
Onaylayacak, o zaman anlayacağım onu. Millet, millet.
Ben de sana o soruyu sorayım.
Niye mi ret verdi?
Ret verdi.
Ya verir onlar işine geleni.
FETÖ araştırmasına ret verdiler.
Ya zaten AK Parti'nin alayı FETÖ'cü ya. Beni güldürme ya Allah aşkına, yapma ya. Alayı. Bir tane FETÖ'cü olmayan adam bulamazsın ya. Öyle hikaye mi var ya?
Buyurun abi.
Merhaba.
Seçimde oyunuz kime?
Ben on yedidir ben de yabancıyım ama e, yirmi sene.
Almanya'da mı abi?
Hayır. Doğudan e, e, ülkem söylemeyeceğim.
Özbekistan mı?
Hayır, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye kardeşim.
Türkmenistan mı?
Bak ben de yirmi senedir veya otuz senedir siyasi Türkiye'yi takip ediyorum. Ya eskiden geldiğim zaman çok fakirdiler Türkler ama şu an herkes görüyorum ki herkes zengin veya güzel. Ya bu bunlar
Tabii mesela benim beş tane arabam var abi. Üç tane dairem var. Para koyacak yer bulamıyorum. O kadar zenginim ki abi.
ya olabilir ya fakirler de olabilir ama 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 bir saniye ge- geçmişi unutmayalım.
Kirada evlerim var. Kirada iş yerlerim var.
Yani Türkiye nereden geldi? Güçlü Türkiye. Ama şu an bak ka, bak Karabağ, Karabağ, Karabağ.
Abi biz zevk eti mesela zevk için yemiyoruz. Eti mesela abi biz zevk için yemiyoruz. Pastırmayı zevk için yemiyoruz mesela.
Bir saniye dur. Karabağ niye oldu? Karabağ'ı niye nasıl yaptık? Çünkü güçlü Türkiye var. Güçlü Türkiye olduğu zaman ben Türkmenistanlı, Özbekistanlı, ben seviniyorum bu, bu, Türk, bu ülkeye. O zaman o zaman o zaman doğru yol seçmiş.
Ama soğan pahalı. Soğan pahalı yani.
Abi soğan mesela oyunu söyle abi.
Eskiden de güçlüydü. Benim yaşım altmış yedi.
Oyun kime, rengin kime?
Benim rengim belli değil mi? Soğanı sorduğumdan belli olmuyor mu? Öyle değil mi? Heh.
Olsun abi, soğan yemeyeceğiz ya.
Belli olmadı mı benim rengim? Soğan, soğan çok pahalı ama.
Soğan.
Olmuyor ama soğan pahalı. Karabağ kurtarmak yetmiyor. Soğan çok pahalı.
Yani
Abi soğanı marketlerden çıkarıp çöpe.
La havle ve la kuvvet. Hala milletten bahsediyorsun ya. Ya soğan domates diyorum, anlamıyor musun ya?
Abi domatesin kırk lira olduğu, patates soğanın da otuz lira olduğu bir ülkede sen oyunu devam et abi bence.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaş diyor ki soğan domates pahalı diyor. Şimdi biz de o kadar üniversite açtık diye övünüyorlar.
iki yüz sekiz tane Türkiye'de üniversite var.
Tamam.
iki yüz sekiz tane.
iki yüz sekiz üniversiteden hangi tarım yani ilaçla ziraatla ilgili ilaç yaptılar? Ee, ne diyeyim Suriye neydi oranın ismi? İsrail'den almadılar. Hangi profesör veya
Ben sana şöyle bir soru sorayım abi. Son yirmi bir yıldır bana yetişen bir tane Türkiye'de bilim adamı söyle.
yok ya be kardeşim ne bilim adam
İmam adımız, İmam Hatip mezunları say.
var, imam çok var. Okuyup üfleyip savaşı kazanacağız. Ne gereği var orduya? He? Söyleyin bakayım. Ne gereği var?
Ne gereği var?
Evet, imam
O, o orada olmasa zaten senin namusun elden gider. Ben düşünün zihniyetiniz yapar ya.
ben askerliğimi yaptım. Ben iyi biliyorum.
Ben de yaptım.
Ee, bana orduyu anlatma.
Ben de iki sene yaptım ha.
O zaman askeri okulları niye kapattın?
Ya bırak boş ver. Hemşerim.
Niye kapattın askeri okulları kardeşim?
Değişik insansınız.
Niye kapattın?
Niye? Kim kim kapattı askeri okulları?
Ya iktidar kapattı.
Ya bırakın siz o işi.
Nasıl? Var mı?
Be Tayyip olmaz, Tayyip Erdoğan olmasa şimdi Erdoğan eli dumanı da gezerdiniz ya.
Kim diyor onu ya?
Biz biliyoruz ya. Biz biliyoruz hemşerim. Ben de ben de altmış beş yaşındayım. Biz biz, biz sol sol partinin hayır hayır bir dakika.
Ee, ben de bir söyle bakayım hadi söyle. Eskiden mi iyiydi şimdi mi iyiydi?
Eksideki dönemleri de biliyoruz.
Bir maaşınla geçiniyordum ben.
İsmet İnönü'nden hayır hayır İsmet İnönü'nün
Abi altmış beş yaşındasın, emekli misin?
İsmet İnönü'yü görmedin sen. Ben de görmedim.
altmış beş yaşında emekli misin?
İsmet İnönü'yü görmedin.
emekliyim.
Yalan söyleme, ben de görmedim.
Peki abi ülkeyi rahatça dolaşabiliyor musun veya köyüne rahatça gidebiliyor musun?
Kendi köyüme de gidiyorum, rahatça gidiyorum. Şurada ağacım diyen insan var ya, akşamaca şu lokantaları görüyor musun lokantaları?
Açlıktan ne anlıyorsun abi? Açlıktan.
Benim orada, benim orada mahallemde bugün gidin bakın Gazi Osman Paşa Yıldız Tabi. İki aydır makbul eleman arıyor. İki aydır.
Sekiz buçuk arıyor ama.
Ya sekiz buçuk bak abicim.
Sekiz buçuk arıyor.
Abi ister sekiz buçuk ister on sekiz buçuk. İki telli sanayiye git.
Mesela sekiz buçuk arıyor, sekiz buçuk arıyor.
on saniye, on saniye, on saniye. Ee,
Cami yoktu.
Namaz kılınmıyordu, cami yoktu. Çok haklısınız. O, çok haklısınız.
Sonradan Müslüman oldular herkes.
Müslüman bir ülkede yaşamıyorduk. Allah razı olsun Tayyip. Tayyip olmasa sen peygamberini soğana muhtaç etti halkı. Halkı soğana muhtaç etti, muhtaç. İki soğan doğruyordun, bir soğan doğruyorum.
Doğru.
Yazıklar olsun.
Yazıklar size olsun.
Yazıklar size olsun.
Size olsun yazıklar.
Yazıklar. Hüdapar diyor ki karma eğitimi kaldıracağım diyor.
P K K ne diyor? P K K ne diyor bir taraf?
P K K. Hüdapar ne?
P K K ne diyor orada?
P K K ne P K K ile ne işin var ya?
Yok ya.
Sen git. Bak terbiyeli konuş.
Ortalıkta P K K.
Saçı tartışıyorsan da seviyeli tartış.
Yok ya.
Niye seçtik onu? Niye?
Yok ya.
Aynı yaşta da olsa sus ne demek ya?
Sen
O da bakacak.
Ben hakaret ediyor muyum?
ediyorsun tabii.
Etmiyorum. Aa ne demek git? Konuşmaya laf bulamayınca git diyorlar.
Abi karşındaki bayan.
Saygısızlığa bak ya. Dur. Değiştiremezsin.
Ya bunu karıştıracaksın hacı.
Ya değiş-
Ben sana önce ne dedim? Soğan pahalı dedim ya. Anlamadın mı sen ne dedim?
Biliyor.
Peki abla, abla bu iktidar giderse düzelir mi?
Tabii ki düzelecek ama zaman gerekecek. Hemen düzelmez.
Kılıçdaroğlu sence düzeltir mi?
Düzeltir. Kılıçdaroğlu bu ülkenin başına gelmiş en düzgün insan.
Peki abi senin abla e, senin tencerende bir sıkıntı var mı?
Var tabii, neden olmasın?
Çocuklarında bir sıkıntı var mı?
E var tabii.
Geçim olarak.
Benim oğlum o, devlet memuru on dört bin lira maaş alıyor. Kira ne kadar İstanbul'da?
En kötüsü on lira.
Yani. Sizce yok mu?
Var.
Yani.
Nasıl evlenecek bu çocuklar?
Evlenmek artık hayal oldu.
Hayal oldu.
Cep telefonu hayal oldu.
Hayal oldu.
Araba hayal oldu. Ev almak hayal oldu.
Asgari ücret.
Tatil ta, tatil tatil bile hayal oldu. Tatil bile hayal oldu.
Evet.
Köyüne gitmek bile hayal oldu.
Hayır hayır. Tatil falan gerçek hayal. Tatil.
Gittiğimizde şok oluyoruz. Diş macunu bile olmuş.
O bitti. Soğan alalım.
Şaka gibi.
Soğan alalım. Pişirelim, yiyelim.
Et çok rahat yiyebiliyor musunuz mesela? Et, et.
Şöyle de bakıyorum.
Hayır.
İnsanlar da
Mesela pastırmayı en son ne zaman gördünüz?
Anlamıyorum. Açlıktan nefes.
Ya hayır, bakın ben emekliyim, eşim çalışıyor.
Pastırmayı ne zaman gördünüz?
Az çok biz diyebiliyoruz ama hiç yemeyen var.
Ama ben genel vatandaş olarak konuşuyorum. Arka mahalle için konuşuyorum.
E tabii ki. E tabii ki yani pastırmayı bilmeyenler var ya.
Peki ben bu ülkede şu an etin rengini unutan insanları biliyorum.
E tabii ki ben de biliyorum.
Kardeşim ben anlamıyorum. İnsanca yaşayamıyorlar. Hala Tayyip diyorlar ya.
Yani sadakaya alıştırmışlar ya. Biz çalışıyoruz seçim çalışmalarında. Kapıya gittiğimizde ilk önce sordukları ne getirdiniz?
almayı bilmiyor. Hak istemeyi, hak almayı bilmiyor.
Karta tenezzül ediyorlar ya, evde yatıyorlar ve oyu da onlar veriyor. Ekonomiden şikayetçiler, ortamdan şikayetçiler ama Tayyip bunu kurtar. yirmi senedir niye kurtaramıyor?
Peki ben size bir soru sorayım mesela üç tane bayansınız. Birileri e, rahat yaşarken, birileri alt tarafta ezilirken bu ezilen taraf üst tarafın yaşantısından mutlu oluyor. Buna ne düşünüyorsunuz mesela?
Zaten biz de onu anlamıyoruz. Allah'a şükür ben kendi yanımda kar, e, kavruluyorum. Kira vermiyorum, eşim çalışıyor, ben emekliyim. Ama ben aş-, benden aşağıdakileri görüyorum, rahatsız oluyorum. Ve ses çıkarmalarından da çıkarmamalarından rahatsız oluyorum. Ya oy hala memnun olmadıkları halde ona veriyorlar ya, açız diyorlar.
Çocuklara üzülüyorum biliyor musun? Sabah da aynı mevzuyu konuştuk. Biz çocuklarımızı büyütürken bugün et yediriyorsak yarın balık yediriyorduk vitamin alsın diye. Benim oğlum yirmi dokuz yaşında büyüdü. Artık eli ekmek tutuyor. Ama çocukları düşünüyorum. Yazık günah.
Görüşmek üzere.